Herkese merhabalar arkadaşlar. İstanbul'dan ilk One Piece teori sohbet videomla beraber karşınızdayım. Arkada kuş cıvıltıları duyabilirsiniz. Gelip geçen arabaları duyabilirsiniz. Bunlar çok normal şeyler artık. Bu ilk video, o yüzden mazur görürseniz sevinirim. Yeni evime geçtiğimde daha az böyle şeyler olacağını söyleyebilirim. Evet. Bir teori videosu ama manga ile alakalı bir teori videosu ve bilindiği üzere Momotaro efsanesiyle alakalı bir teori videosu. Momotaro efsanesi çok ilgi çeken bir konuydu. Bu teori de zaten şu kasklı teorisyen var ya, One Piece'in <laughs> kasklı teorisyen. O üretmiş ama zaten çok çok konuşulan bir teoriydi. Farklı bir açıdan bakmış ve teoriyi başka yerlere çekmiş bu kasklı kardeşimiz. Ben de bu teoriyi kanalımdaki izleyicilerimle paylaşmak istedim. Öncelikli olarak videoyu beğenirseniz like atmayı, kanalımı beğenirseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bildiğiniz üzere 4100 abonelerdeyim. Bunları bir 5000 6000 yapsak güzel olur diye düşünüyorum. Evet, başlayalım. Öncelikli olarak Marineford ve Wano arasında Momotaro efsanesiyle alakalı belli benzerlikler var. Momotaro hikayesini bildiğiniz üzere Momotaro bir sokakta, işte nehir kenarında bulunuyor ve büyütülüyor bir aile tarafından. Sesleri biraz arttı ama ne yapalım. Momotaro kendisini büyüten aileyi korumak için Oni'ye karşı Onigashima'ya savaşmaya gidiyor. Yanına da işte bir köpek, ne bileyim işte Momotaro zaten kendisi ejderhayı temsil ediyor. Bir pheasant denilen tavus kuşu ya da o güzel bir kuş manasına gelen bir kuşu yanına alıyor ve bir maymunu alıyor yanına. Zaten hepsinin bir şeyi var. Marineford'da bu rolü nasıldı? Akainu Red Dog, Aokiji Blue Pheasant yani kuzgun, Kuzan zaten. Akainu kırmızı köpek, Kuzan mavi kuzgun, Kizaru da sarı maymunu oynuyordu zaten Kizaru, Borsalino yani. Sengoku da onların üstündeki Momotaro'yu oynuyordu. Ace ise Marineford zamanında Oni olarak, yani Devil olarak anılıyordu. Belki de uzun vadede D'lerin Devil olduğunu ve Oni olarak anıldığını da görebiliriz One Piece'te de. Luffy Dragon'un oğlu olarak lanse ediliyor Marineford'da. Momo da bir tavus kuşuna, bir maymuna ve bir köpeğe ihtiyacı var. Hep beraber gidip Kaido'yu yenmeleri gerekiyor şu anda. Çünkü Kaido da Oni'yi temsil ediyor bu teoriye göre.
Baktığımız zaman Luffy'nin Monkey olduğunu adından dolayı, Yamato'nun köpek meyvesinden dolayı, Mythical Zoan'dan dolayı, Wano'nun koruyucu köpeği meyvesinden dolayı köpeği temsil ettiğinin farkındayız. Şimdiye kadar hep konuşulan teori ise şu yöndeydi. Marco bir şekilde çatıya çıkacak ve tavus kuşu yani anka kuşu kuş rolünü üstlenecek şeklindeydi. Ama hikayede unuttuğumuz bir şey var. Hep söylüyorum. O 10. silüet kimdi arkadaşlar? Bu teorinin bu kadar aklıma yatma sebebi de 10. silüetin kim olduğuyla alakalı. Evet. Elimize bir tane kuş lazım. Bu kuş kim olabilir? Uçtuğunu bildiğimiz bir Marco var elimizde ve asla ters köşe olmaz o olursa. Çok beklediğimiz bir şey. Ama Marco değil bence. Teorisyen de burada Marco olmayışını şöyle açıklamış. Marco hem yoruldu hem ciddi savaştı manasında kullanmış. Ama ben şunu söylemek istiyorum ki Marco'nun yorgunluğundan dolayı değil. Bir şekilde yorgun yorgun da savaşabilir Marco ama burada savaşı kazananın yeni jenerasyon olması lazım. Eski jenerasyonun, hani beyaz sakal diyor ya, ben eski jenerasyona ait birisiyim. Beni hiçbir gemi Nivera'ya, yeni dünyaya götüremez. Nivera yani yeni dünya anlamı kelimesi Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman yeni dünya anlamına da gelir. Yeni zaman, yeni çağ anlamına da gelir. Bu yüzden bana kalırsa Marco değil o dördüncü kişi. Bunu hep söylüyorum. Marco nasıl olabilir diyorum. Hatta siz de diyorsunuz ki kesin Marco. İşte bu teorisyene göre bu kişi Kozuki hanesinden Hiyori, Ouran Komurasaki. Manga sayfasında onu Kimeno ve Peacock la gördük. Peacock nedir? Yani bir çeşit kuş. Ve burada da Peacock'ın şey olduğundan bahsediyor. Yani bu tavus kuşu oluşundan bahsediyor. Şimdi Marineford'daki güçlerden bahsedersek bir takım benzerliklerden konuşmak yanlış olmaz. Burada diyor ki teorisyen, Momo bir mythical fruit'e sahip diyor. Mythical Zoan'a sahip diyor. Tıpkı Sengoku gibi diyor. Ve Sengoku da ciddi manada Marineford Savaşı'nda çok büyük bir şekilde savaştığını söylemek doğru olmaz. Yani moralmen destek verdi, taktikman destek verdi ama Sengoku'nun böyle adam akıllı savaşa girip böyle kafa kafaya girdiğini görmedik Beyaz Sakal'la. Halbuki Beyaz Sakal kafa kafaya girebilirdi. İkisi de efsaneydi ama görmedik bunu. Daha çok destek ve kafasını kullanma noktasında iş yaptığını gördük. Şimdi Luffy ve Akainu demiş. İkisi de ateş temelli atakları kullanıyor. Ama Luffy maymun olarak, Akainu ise köpek olarak lanse edildi diyor. Aokiji ve Yamato ikisi de buz tarzı atakları kullanıyor. Ama biri Kuzan yani kuzgun olarak, Yamato ise köpek olarak temsil ediliyor diyor. Ve kalan da diyor Kizaru diyor. Kizaru ile Hiyori diyor bana kalırsa diyor. Kizaru ışığın gücüne sahip diyor. Ama diyor bana kalırsa diyor tabii Hiyori de buna sahip olmalı diyor. Ama diyor Kizaru bir maymunken Hiyori burada tavus kuşunu temsil edecek diyor. Şimdi Hiyori olursa nasıl olur sorusunu cevaplıyor. Nasıl yukarı çıkacak bu Momotaro efsanesindeki kuş? Uçarak, yani Hiyori Onigashima'ya bir şekilde uçarak çıkacak. Çünkü yürüyerek veya koşarak, yani Sanji'nin yeteneğine sahip değilseniz, uçma yeteneğine çıkamazsınız. Ve ona uçma yeteneği sağlayan bir şeytan meyvesi olduğunu öneriyor. Hatta burada Tori Tori no Mi Peacock model diye bir meyve de önermiş. Hatta bunun direkt 1026'da açıklanacağını da söylemiş. Buradan da 10. kişiye dönüyoruz. İyilik, iyi sağlığın ve yağmuru getirmenin ve zehirin tanrıçası gibi bir anlam yüklüyoruz buradan Peacock'a. Sembol yüklüyoruz. Aynı zamanda bunun tutkunun ve kibarlığın, nezaketin sembolü olduğunu görüyoruz. Ve bunların Hiyori'de birleştiğini görüyoruz demiş. Şimdi onun ışığın gücüne sahip olan bir şeytan meyvesi sahip olacağını, Golden Peacock, yani tıpkı Sengoku'nun Golden Buddha meyvesi gibi Golden Peacock meyvesine sahip olacağını söylüyor. Ama diyor güçleri genel olarak healing, yani iyileştirme üzerine olacak diyor. Bu şekilde de diyor Hiyori'nin 9 samurayı nasıl iyileştirdiğini açıklarız diyor. Silüeti görmüştük ama kim olduğunu görmemiştik. Bir tek Hiyori kalmıştı. Yani Enel olduğunu söyleyenler de vardı. Hani şu 10. kişi muhabbeti var ya. Toki olmadığına emin olduk çünkü Vivre kartlarda Toki'nin öldüğü kesinleşti. Bir tek Hiyori kaldı elimizde. Ama hala kim olduğu da açıklanmadı. Yani bu şekilde Hiyori'nin bizimkileri destekleyeceğini söylüyor. Birilerini iyileştireceğini söylüyor. Ve nasıl ilerleyecek diyor. Bence diyor çatıya uçacak diyor. Flying Kick'ini görebiliriz diyor, Momonosuke'ye attığı Flying Kick'ini. Ve diyor yine Momo'ya aynı tekmeden atabilir diyor. Gerçekten bu da One Piece'le uyuşan bir hikaye oldu. Ve komik de olur yani.
Ve ne demiş? Eğer Big Mom korsanlarını tekmelerse de diyor üçüncü kez diyor, bu da komik bir şey olur diyor. Evet, Big Mom korsanlarının hala şelaleden tırmanmaya çalıştığını ve sürekli her seferinde birisi tarafından tekmelendiğini gördük. Bu tekmeyi Hiyori Big Mom korsanlarına atarsa da tabii ki komik olur. Combat power olarak çok güçlü olmayabilir diyor. Ama Ameno Habakiri yanında getirecektir diyor. Ve Momonosuke'ye verecektir diyor. Bu da diyor onun diyor Kaido ile savaşında ona yardım edecektir diyor. Evet. Şunu da belirtmek istemiş teorisyen. Demiş ki Momo'nun Zoro'dan kılıç ustalığı öğrendiğini de unutmamak lazım. Bakalım. Ve Kaido'ya karşı da özel silahlar kullanılmalı demiş. Ameno Habakiri'ye gibi güçlü bir silah lazım demiş. Ve demiş Momo Haki de kullanabilir belki demiş büyük formunda. Tabi bunlar biraz hikayeyi süsleyen şeyler. Bence demiş asıl savaş demiş, son savaş demiş Hiyori oraya ulaştığında tamamlanacak demiş. Momotaro'nun Oni'yi yani Kaido'yu yenme efsanesi de bu şekilde tamamlanmış olacak demiş. Yuderon adlı YouTuber kardeşimiz, şu meşhur One Piece teorisini atan var ya, kasklı, hatta Japori çevirmişti Türkçe'ye. Onun teorisiymiş bu da sanırım. Gerçekten çok hoşuma gitti. Çok hoşuma gittiği için de paylaşmak istedim onun adını anarak. Bence yani 1026'nın spoilerları çıkmadı. Bu arada Yonko Zirvesi'ni izlemeyenler izleyebilir. Çok güzeldi baya. Spoiler çıkmadı ama 1026'nın ve hatta 1027'nin hatta 1028'in konusu bu şekilde ilerleyebilir. Bana kalırsa çok mantıklı. Ayrıca hikaye şöyle devam eder muhtemelen. Bir şekilde Kaido yenildikten sonra Zoro ile Yamato'nun karşılaşacağını ve Yamato'nun seni tanıyorum tarzı bir çıkışı olacağını, saftorik bir çıkışı olacağını, hikayesini anlatacağını, bir şekilde Onimaru'nun da dahil edildiği şekilde Zoro'nun hikayesinin de ortaya çıkacağını düşünüyorum. Zoro neden Kuina'nın memleketi olan Shimotsuki kasabasına Wano'dan gönderildi? Bunu da öğrenmiş olacağız. Bakalım. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni şehrimden ilk videomdu bu. Videomu beğenirseniz like atmayı, kanalımı beğenirseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Hunter x Hunter ve Kimetsu no Yaiba videoları da atmaya başladım. Çok eğleniyorum onları çekerken de. Onlara da destek atarsanız, like atarsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olursanız yine çok sevinirim. Gezgin Nemo kanalım da var bildiğiniz üzere şurada. Şurada gözüküyor. Aa, beceremiyorum, bir türlü tutturamıyorum. Ona da abone olursanız, onu da bir mümkün mertebe 1000 aboneye çıkarsak çok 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 güzel olur benim için. Oraya da vloglarımı atmayı düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak, eğlenceli olacak mı? Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. One Piece'te kalın. Hoşça kalın. Bay bay.